Arkadaşlar, şimdi size bir şeyden bahsedeceğim. Bu 408'lerde Allure paketlerde C0 C2 muhabbeti var. C0 olanlar daha dolu. 2024'te hatta iki tip var. 23'teki mesela Allure'lar genel olarak daha dolu arkadaşlar. Şurada şu en soldaki ve en sağdaki tuşta koltuk ısıtma tuşları var ve kablosuz şarj var. C0 olanlarda. Yani anlayacağınız Allure paketlerin hepsi aynı donanım değil aslında. Ben de bir yerde denk gelmiştim. Şimdi de deneyimleme fırsatım oldu. 2023'üne bindim bu aracın aynısının. O zaman işte Allure paket olmasına rağmen bundan daha doluydu. Hatta koltuk döşemeleri de farklı. Bununki böyle. O dediğim 2023 olanın birazcık daha böyle farklı bir dokuda kumaşa sahip. Onu da söylemek istedim. Allure'ların yani hepsi aynı donanımda değil arkadaşlar. Bakın mesela bu da 2023. Bunda böyle koltuk ısıtma var. Kablosuz şarj var. Koltuklar böyle daha farklı. Ve şurada koltuğun altlığını ayarlayan, yukarı aşağı yapmaya yarayan bir tuş var. Dediğim gibi 2024'ler falan daha farklı. Yani Allure'ların işte bir iki tane modeli oluyor. C1, C0 ve C2 olarak. Dediğim gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, yani 2024 modellerde bu 23 24'lerin C1 C0 gibi.